Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu 6. sınıf matematik dersi 1. dönem 2. ortak yazılı konuları soru dağılım tablosu olacak. Kaynağımızda sevgili arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nin 4 Aralık 2023'te yayınlamış olduğu doküman olacak. Bu dokümana göre sevgili arkadaşlar tablo halinde bahsedilen 1. dönem 2. ortak yazılıda sorulacak soruların dağılımları verilmiştir. Siz bundan rahatlıkla görebilirsiniz ama ben ayrıca da yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Kısaca da bir özet geçeceğim neler olabilir diye. Öncelikle tablo sevgili arkadaşlar sınavda, yazılıda 16 soru sorulması üzerine kurgulanmış. Yani 16 tane soru sorulur ise soruların dağılımları şurada görmüş olduğunuz gibi olacak. Hadi bakalım bir bakalım. Sevgili arkadaşlar öncelikle ana konumuz nedir? Sayılar ve işlemler. Sayıları biliyoruz. Sayılarla ilgili işlemler yapıyoruz. İlk konumuzda neydi bununla ilgili arkadaşlar birinci ünitenin? Doğal sayılarla işlemler. Şimdi bu doğal sayılarla işlemde toplamda gördüğünüz üzere 3 tane sorumuz var. Bu 3 sorunun bir tanesi doğal sayılarla 4 işlem. 4 işlemimiz toplama yapabileceğiz doğal sayılarla arkadaşlar. Çıkarma, bölme, çarpma ve işlem önceliğini de sevgili arkadaşlar dikkate almamız isteniyor. Buna dikkat edeceğiz. Buradan bir soru gelir denmiş. İkinci olarak doğal sayılarla arkadaşlar 4 işlem yapıyoruz ama bunları yaparken problemleri çözeceğiz. Problem sorulacak. Bu problemleri çözerken de doğal sayılarla 4 işlem yapmayı kullanacağız arkadaşlar. Basit problemler olacak. Ana kaynağımız da sevgili arkadaşlar MEB kazanım testleri olsun. MEB kazanım testleri bunlar için birebirdir sevgili arkadaşlar. MEB kazanım testlerini çözerek girmenizi tavsiye ediyorum ki biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri birinci dönem birinci ortak yazılı için örnek sorular yayınlamıştı. Ben onları yayınlamıştım. 6. sınıf için eksikti. Ancak birinci dönem ikinci yazılı için arkadaşlar sorular, örnek sorular yayınlanırsa kanalımda yayınlayacağım. Onlara da bakmayı ihmal etmeyin. Evet. Ben 3 demişim ama burada 2 tane kestik. Arkadaşlar doğal sayılarla işlemden toplam 2 tane sorumuz varmış. Bu alttaki satır nereyle alakalıymış? Çarpanlar ve katlar. Şimdi sevgili arkadaşlar çarpanlar ve katları da biliyoruz. Bu 8. sınıfında sevgili arkadaşlar ilk konusu olacak. Çok önemli, güzel bir konudur. Peki bununla alakalı neler sorulacakmış? Bakın 1, 1, 1, 1 toplamda 4 tane de buradan sorumuz var arkadaşlar. 4 sorunun dağılımı nasıl olacak?
Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 ve 10'a kalansız bölünebilme kurallarını açıklayacağız arkadaşlar. Nasıldı? Mesela 2 ile çift olabilmesi lazımdı. 3 ile rakamlar toplamı 3 ve 3'ün katı. 9 için rakamlar toplamı 9 ve 9'un katı. 5 için son hanemiz birler basamağımız 0 ya da 5. 10 için birler hanemiz 0 olmalı gibi. Bunları hatırlıyoruz. Güzel. Asal sayılar özellikleriyle belirler. Arkadaşlar asal sayılarımız 2, 3, 5, 7, 11, 13 diye gidiyor biliyorsunuz. Bunları bilmemiz yeterli olacaktır. Ama ben sana şimdiden uyarıyorum. Sevgili arkadaşım 6. sınıfsın. 12. sınıfa kadar, yani lise öğrenimin bitene kadar asıl önemli olan asal sayıların 2, 3, 5, 7 olması tamam güzel. Ama sevgili arkadaşlar asıl önemli olanı doğal sayıların asal çarpanlarını söyleyebilmektir. Bak ben bu konuya böyle bir ünlem koyuyorum. Evet, bir tane soru soracaklar ama özellikle bu konuya eğilmeni tavsiye ediyorum sevgili arkadaşım. Asıl bizim asal sayıları öğrenme sebebimiz doğal sayıları asal çarpanlarıyla ifade edebilmektir. <coughs> Dördüncü olarak neyi soracaklar arkadaşlar? İki doğal sayının ortak bölenleri ve ortak katları. Biz bunları 8. sınıfta EBOB ve EKOK olarak da belirleyeceğiz arkadaşlar. EBOB ve EKOK'larını da bulmaya çalışacağız. Bu 8. sınıf önemli değil EBOB, EKOK lafları ama ortak bölenlerini ve ortak katlarını belirlemeye çalışmak çok çok önemli. Bu bizim kesirli sayılarda işlemlerimize de yardımcı olacak. Evet, bu konuyu da hallettik. Geldik kümelere. Dikkat ederseniz kümelerden sevgili arkadaşlar 2 adet soru belirlenmiş. Şuna da 2 tane yazalım. 2 soru sorarız. Bu konu da önemlidir. Bu konuyu da 9. sınıfta çok daha detaylı göreceksiniz arkadaşlar. Kümeler ilgili temel kavramları öğreneceğiz. Ve bununla ilgili de sorular. Biliyorsunuz Venn şemasıyla gösteriyoruz elemanları. Liste metoduyla belirliyoruz, yazıyoruz. Her eleman arasında virgül koyuyoruz. Bunları belirleyeceğiz arkadaşlar. Mesela aynı elemandan 2 tane varsa bir tane yazıyoruz gibi. Anlaştık? Güzel. Kümeleri de hallettik. Geldik tam sayılara. Şimdi doğal sayıları öğrendikten sonra sevgili arkadaşlar tam sayıları öğrenmek de çok önem arz ediyor. Ve gördüğünüz üzere hop, toplamda 4 tane de tam sayılardan soru sorarız denmiş arkadaşlar. Bunların dağılımları neler? Tam sayıları bileceğiz öncelikle ve sayı doğrusunu da gösterir. Sevgili arkadaşlar özellikle 7. sınıflarda benim şöyle bir mottom vardır. Sayı doğrusu, evet sayı doğrusu geliyor motto, candır. Sevgili arkadaşlar sayı doğrusu o kadar önemlidir ki biliyorsun değil mi? Sayı doğrusu sonsuza kadar, artı sonsuza kadar ve eksi sonsuza kadar gider. Ortaya sıfırı yerleştiririz. Sayı doğrusunda sayıları gösterebilmek. Bunlar doğal sayılar olsun, tam sayılar olsun. Bunların yerlerini tahmin edip yerlerini gösterebilmek çok büyük önem arz etmektedir arkadaşlar. Sayı doğrusuna özellikle hakim olmanızı yine tavsiye ediyorum.
Tam sayıları karşılaştırır sıralar. İşte bak sayı doğrusunda ben bu sayıları gösterirsem sevgili arkadaşlar ne biliyorum ben? Sayı doğrusunda sağa doğru gittikçe sayılar büyür değil mi? Mesela iki tane sayı gördüm. Biri burada, biri de burada. Hangisi sağda? Aha da bu sayı. Demek ki bu sayı diğerinden büyük. Bu sayıya A diyelim, B. Demek ki B sayısı A sayısından büyük olacak gibi sıralamalar yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Yine tekrar ediyorum, kazanım testlerine bakmayı tam ihmal etmeyin. Bir de birinci dönem ikinci yazılı ile ilgili örnek sorular yayınlarsa MEB, ben onları da yayınlayacağım. Bakmayı ihmal etmeyin. Tam sayılarla ilgili sevgili arkadaşlar mutlak değer. Mutlak değeri belirleyip anlamını çıkartacağız. Mutlak değer sevgili arkadaşım, bak sayı doğrusu candır dedim ya. Senin bu raddede öğreneceğin sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığı olacak. Örnek veriyorum bak mutlak değer için. 5 sayısı artı 5 ne kadar uzaklıkta? 5 birim değil mi? Eksi 4 ne kadar uzaklıkta? 4 birim. Ha bak, eksi 4'ün mutlak değerine biz 4 diyoruz ya. Aslında söylediğimiz sevgili arkadaşlar benim sıfır noktasına bu arkadaşın ne kadar uzaklıkta olduğunu söylemek. Mutlak değerin anlamı da bunu içerir sevgili arkadaşlar. Geldim kesirlerle işlemler. En böyle sevilmeyen konulardır. Ben de öğrencilik yıllarımda bu konuda çok takılmıştım. 8. sınıfta da sevgili arkadaşlar rasyonel sayılarla işlemler göreceğiz. Ama anlamını anlarsak var ya çok gıcır konudur. Şahane güzel bir konudur. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum buna da. Bakarsanız 2 artı 2 sevgili arkadaşlar. Buradan da 4 tane soru sorarız demiş Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri. Peki bu 4 sorunun dağılımı nasıl olur? Kesirleri karşılaştıracağız sevgili arkadaşlar. Büyükten küçük hangi sıralama? Yine sayı doğrusu üzerinde ve bak sayı doğrusu üzerinde göstereceğiz. Eğer sen zaten bir sayıyı hangi sayı olursa olsun tam sayı, doğal sayı, kesirli sayı arkadaşlar sayı doğrusu üzerinde güzelce gösterebiliyor isen sen bunları çok kolaylıkla sıralar ve karşılaştırırsın da aynı zamanda. Buna da ünlemimizi koyduk. Ve kesirlilerle arkadaşlar toplama ve çıkarma işlemleri. Burada unutmayacağımız şey de ne sevgili arkadaşlar? Payda eşitleme. Payda eşitleyeceğiz. Payda eşitleyebilmek için de arkadaşlar bizim başvuracağımız bilgi neresi? Bak burada ne dedi? İki doğal sayının ortak bölenleri ve ortak katları. Bu ortak katları anlarsam ben burada payda eşitlemeyi de çok iyi yaparım anlamına gelir. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar, şöyle minik özet yapmış olduk. Söylediğim üzere Milli Eğitim Bakanlığı sevgili arkadaşlar Örnek sorular yayınlarsa ki yayınlamalarını bekliyoruz. Bunları da yine kanalımda bulabilirsiniz. Yayınlayacağım. Takipte kalınız. Hepinize sevgili arkadaşlar eğitim, öğretim hayatınız boyunca başarılar diliyorum. Sınav başarısı önemli, kabul, ama sınav başarısı her şey demek değil sevgili arkadaşlar. Önemli olan konuyu anlayıp anlayamadım. Sınavdan sonra o yapamadığım soruları da yaptım. Eğer anladıysam kârdayım demektir. Siz olun, konuları öğrenmeye çalışın. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.